Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere coğrafi keşifler sırasında Avrupalılar tarafından keşfedilen Güney Amerika kıtası hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Güney Amerika kıtası bin dört yüzlü yılların sonlarından itibaren Avrupalılar tarafından keşfedilen kıtalardandır. Ekvator çizgisi bu kıtanın üzerinden geçer. Güney Amerika kıtasının büyük kısmı dünyanın güney yarımküresindeyken küçük kısmı dünyanın kuzey yarımküresindedir. Kıtanın kuzeyinde Kuzey Amerika kıtası, doğusunda Atlas Okyanusu, batısında Büyük Okyanus ve güneyinde Güney Okyanusu vardır. Güney Amerika kıtası Antarktika kıtasına en yakın kıtadır. on yedi milyon sekiz yüz kırk bin kilometre karelik yüz ölçümü ile Asya, Afrika ve Kuzey Amerika kıtalarından sonra dünyanın en büyük dördüncü kıtasıdır. Amerika kıtası Avrupalılar tarafından keşfedildiği zamanlarda tek kıta olarak kabul ediliyordu. Bu tek kıta sonradan Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtası olmak üzere iki kıtaya ayrıldı ve iki ayrı kıta olarak kabul edildi. Güney Amerika kıtasının kuzeyindeki Panama Kıstağı, Güney Amerika kıtası ile Kuzey Amerika kıtasının birbirinden ayrıldığı yerdir. Amazon yağmur ormanları Güney Amerika kıtasının büyük bir bölümünü kaplar. Amazon'daki bitki ve hayvan çeşitliliği çok zengindir. Burası balta girmemiş ormandır. Dünyadaki ormanların ciddi bir kısmını oluşturur. Amazon'da bitkiler şaşılacak derecede hızlı büyür. Bu ormanın içerisinde halen dünyanın geri kalanından izole olarak yaşayan ilkel yerli kabileleri bile vardır. Güney Amerika kıtasının batısındaki Ant Sıra Dağları dünyanın en uzun sıra dağlar zinciridir. Büyük Okyanus kıyıları boyunca kuzey-güney doğrultusunda tüm kıtayı boydan boya kat eder. Antların dikkat çeken özelliği bütünüyle deprem kuşağı üzerinde olmasıdır. Tarihte bu bölgede çok büyük depremler meydana geldi. Kıtanın kuzey ve doğusunda geniş platolar vardır. Guyana platosu ve Brezilya platosu kıtadaki platolardandır. Güney Amerika kıtasının Antlar ve platolar dışında kalan çoğu yeri ovadır. Bu kıtada tropikal, soğuk, savan ve kurak olmak üzere dört tane büyük iklim bölgesi vardır. İklimin gösterdiği çeşitlilik doğadaki bitki örtüsüne de yansımıştır. Güney Amerika kıtasında genel olarak dört büyük akarsu ve onların kolları vardır. Amazon Nehri altı bin dört yüz kilometrelik uzunluğu ile kıtanın en uzun nehridir. Bu nehir aynı zamanda Afrika kıtasındaki Nil Nehri'nden sonra dünyanın en uzun ikinci nehridir. Güney Amerika kıtasında Asya, Afrika ve Kuzey Amerika'dakilere benzer boyutlarda büyük göl bulunmaz. Kıtadaki göllerin çoğu Antlardaki dağ gölleridir. Avrupalılar Güney Amerika kıtasına geldiğinde kıtada yaşayan insanlar vardı. Bu insanlar Amerikan yerlileri olarak adlandırılır. Amerikan yerlileri teknolojik olarak Avrupalılar kadar ileri değildi.
Bu yüzden yerlilerin kurmuş olduğu uygarlıklar kıtaya gelen yabancılara karşı koyamadı ve kısa zamanda yok oldu. Günümüzde Güney Amerika kıtasında dört yüz yirmi milyon civarında insan yaşar. Bu kıtada on iki tane bağımsız ülke vardır. Kıtadaki ülkeler genel olarak bin sekiz yüz yirmili yıllarda bağımsızlığını ilan etmiş olan ülkelerdir. Bu ülkeler Latin ülkeleri olarak da adlandırılır. Coğrafi keşifler sırasında özellikle İspanyollar ve Portekizler Güney Amerika kıtasına yerleşmişti. Bu yüzden Güney Amerika kıtasındaki ülkelerin resmi dilleri Portekizce ve İspanyolcadır. Brezilya yüz ölçümü ve nüfus bakımından kıtanın en büyük ve en kalabalık ülkesidir. Surinam ise yüz ölçümü ve nüfus bakımından kıtanın en küçük ve en az nüfuslu ülkesidir. Bu videoda sizlere Güney Amerika kıtası hakkında bazı bilgiler verdim. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.